Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, Bugün sizlerle çok önemli bir duyuruyla daha beraberim. Ee, Bu videoyu izlediğinize göre e, geri döndüm arkadaşlar. Ee, Çünkü hop şöyle tamam. Çünkü arkadaşlar yani sınavlar vardı, bir de video programları ile ilgili s- e, sıkıntılarım olduğu için video çekmiyordum. Neden geri döndüm? Ben ne diyordum? Çünkü dediydim. Ee, çünkü ben e, bir şeyler oldu yani. Ben geri dönmek istedim. Bir de yaz tatili yaklaşıyor. Ee, şimdi hemen çekeceğim oyunları şuradan bir sayayım. Battle Block Theater olabilir. Yani e, çekerim. C S G O e, çekerim. Hop şöyle. Garry's Mod'u belki biriyle e, bir iki video falan çekerim. G T A dördü bitirene kadar. E, belki de yani her yer açıldıktan sonra da böyle şey online'da oynarım. Ama ilk baş story. Ee, bunu isterseniz e, şey yapacağım, çekeceğim. Bunun D L C'si de var bende. Ee, ben bayağı oynadım bunu. Ee, Monaco, Monaco'yu da e, tanıtım olarak çekeceğim. Naruto'yu e, seri olarak yapacağım. Hemen hızlıca geçiyorum çünkü. Payday'i e, bütün haritalarının görevlerini bitirdikten sonra zaten serisi genelde biter bunun. E, o yüzden bütün yerlerini yaptıktan sonra bitireceğim. Büyük ihtimal e, biriyle daha olur. Terraria'yı da, e, Terraria'yı da e, biriyle e, çekerim büyük ihtimal. Ee, sonrasında şey Minecraft ara sıra gelecek. Ee, başka ne gibi duyurularım var? Bu ekranda kalsın da şöyle alalım. Ee, şimdi arkadaşlar e, nasıl düzen nasıl olacak? Hafta son hafta sonu e, şey genelde hafta içi üç video gelir. Hafta sonları da bir video gelir. Yani e, şöyle diyeyim. Pazartesiden cumaya kadar üç, e, cumartesi pazarda bir, yani bir haftada toplamda dört video e, gel-, gelecek. Bunlardan e, şöyle bir sıralama düşünüyorum şu anlık. Yani bunların hepsini zaten iki haftaya sığdırmam bile zor. E, şimdi pazartesi günü Battle Block Theater, belki günde iki videoda olabilir. E, Battle Block Theater e, pazartesi günleri, salı günü G T A dört, e, hop şöyle, e, çarşamba günü Payday, Perşembe, Perşembe günü Naruto, e, Cuma günü boş, e, cumartesi pazarda Terraria olur. E, Şu Garry's Mod'u belki e, şey yaparım. Belki de e, hiç çekmem. O yüzden şimdilik aklımda böyle bir sıralama var. E, belki olur, belki de değiştiririm. Onu e, şey yaparım, size bildiririm. Dediğim gibi arkadaşlar, geri döndüm. Ondan sonra videolar gelmeye başlayacak. Fakat şöyle bir şey var. Eee yani eğer beğenmediğiniz bir seri olursa o seri yerine başka bir seriyi yapmamı isterseniz onu da söyleyin. Belki e, o seriyi bitirip yeni seriye başlayabilirim. Onu da söylemenizi tavsiye, yani söyleyin. Çünkü e, öyle. Şimdi arkadaşlar görüşmek üzere. E, dediğim gibi böyle seriler gelecek. E, bu zamana göre gelecek. Belki e, hani bir haftada cumartesi pazar şey Terraria yerine Minecraft gelir. E, şey değişimli olur o ikisi. O yüzden genelde hikaye bazlı e, oyunları sevdiğim için işte Naruto, e, G T A dört ve Lego e, Marvel'ı özellikle yani e, sevdim ben. Çok severek oynuyorum. Bu yüzden eğlene yani eğlenerek de çekeceğim videolara. O yüzden like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye.